Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün King Games'tan yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Tek Block Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Hazırsanız videomuza geçelim o zaman arkadaşlar. En son hatırlarsınız ki bu alt kısmı yapmıştık. Şöyle. Burayı bu bölümde burayı genişleteceğiz arkadaşlar. Genişleteceğiz arkadaşlar. Genişleteceğim arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Burayı genişleteceğim. Nasıl videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, buraları bayağı bir genişleteceğiz. Onun için yukarıdan gidip blok alacağım. Burayı yapmamız iyi oldu arkadaşlar aslında. Aşağıya en azından öldüğümüzde oraya gelecek itemlarım ve de habire habire inip zar zor almaya çalışmayacağız. Arkadaşlar geçen bölüm galiba Nether'a artık gidelim demiştim. Ama bununla ilgileneceğiz bu bölüm büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde gitmeye çalışırız o zaman arkadaşlar. Bir de daha tarlamız daha tam olmamış. Bir tane köylümüz var değil mi? Unutmuşum ben buraları ha. Onun dışında arkadaşlar bugün gidebilirsek bakarız. Gitmeye deneriz arkadaşlar Nether'a. Şuradan. Evet, bayağı bir odunumuz var. Hemen tüm odunları ver. Hepsini kullanacağım arkadaşlar orayı genişletmek için. Şunu ver, şunu da ver. Şunu şöyle dönüştürürsem arkadaşlar daha iyi olur. Daha karlı oluruz. Bambuyla şey kullanmayacağım. Sondaki üçünü kullanmayacağım arkadaşlar. Şunu da türürsek geri kalanını kullanmayacağım. Şunları atalım. Bunlar bir tık daha nadir diyebilirim. Bir tık daha nadir arkadaşlar. Son anda. Aa, yanlış yere koyduk. Neyse düzelttik. Düşmeden şuraları şöyle yapalım.
Genişletebildiğim kadar genişleteceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde genişletirsek iyi olur. Arkadaşlar. Sesim bir tık az geliyor olabilir. Ona yapabileceğim pek bir şey yok. Bu buna denk geliyor. Tamam, buradan şimdi şuraya doğru gidelim. Buraya da birleştirelim. Aşağıya mini bir base yapmış oluruz. Oluyoruz. Mini base. Güzel. Şunları da yerleştirelim. Tamamdır. Burası şimdilik güzel oldu arkadaşlar. Ama şimdi işte hemen yukarı çıkalım. Bugün öyle kalabilir. Nether'a gidelim arkadaşlar. Nether'a. Elmas bulmayı düşünmüyorum pek. Nether'a gitmeyi düşüneceğim. Nether portalına bir yol yapmaya başlayalım. Onun için biraz daha blok kazacağız. Baltayı değiştirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Bedrock'ta kılıç baltadan daha fazla vuruyor. O yüzden kılıç kullanacağım. Ama gene baltayı değiştirmemiz gerekiyor. Şuradan çıkalım. Köyümüz buradaydı. Bir tane kask almıştık. Şunu almak istiyorum. Zümrüt. İşte bu arkadaşı geliştirmemiz gerekiyor. Burada kömürler vardı iki tane. Şunları şey yapayım, dönüştüreyim arkadaşlar normale. Kömürler vardı iki tane, normale dönüştüreyim. Garip oldu. Demirleri normale dönüştüreyim. Güzel. Creeper çıkmaz. Sizin nereye gidiyorsunuz? Birisi var, yok. O da ölecek arkadaşlar. Onu yapabileceğim hiçbir şey yok. Küreğimiz yok. Kürek var, tamam, güzel. Bu küreği kullanalım.
Acaba bunun yanında mod da eklemeyi düşünüyorum tabi. Yeni modlar. Bakırımız ne kadar var bu arada? Yokmuş neredeyse ya. Kötü oldu. Şunlar bu bende kalsın. İki bakır yetmez. En az 4 bakır. O yüzden köpeğim var. Köpeğim var. Öldü yani. Tamam. Ben de. Şunu kıralım arkadaşlar. Tam zehirlenmedik. Şimdi yeterli bloğumuz var mı? Şunları at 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 at. At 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 at. At at at. Şunu ver. Kum işimize yaramaz. Toprağı ver bu arada. Tamam, şu kumla ilgili olan şunları bir harcayalım. Şu da. Arkadaşlar bunu burayı bitirmek için kullanacağım. Yok lan yanlış. Gelmedi ya. Sanırım olmuyormuş. Tamam, şimdi bu kadarlık. Tüm ordunları harcayacağım. Sadece şunu yapsam yeter de artar. Şunu da dönüştüreyim, bunu da dönüştür, bunu da dönüştür. Ben burada mangrove bırakacağım.
Terrakotaları harcayalım. Öyle nokta. Kuş basamak. Çam basamak. Nether'da hiçbir şey oldu. Nether'da tek bloksa bu arada kötü olur açıkçası. Buradan bu tarafa doğru. Bak, bu niye tabla? Biraz tabla. Basamak değil mi ya bunlar en son? Tamam, yetiştik. Yetiştik değil mi? Ha tamam, gelmişiz. Şunları şöyle yapayım. Bu sefer yanak geçeriz. Ha, çakmak. Çakmağımız yok maalesef. Şunu koyayım da dönüş daha rahat olsun. O inek güzel oldu aslında, ineğin gelmesi arkadaşlar. Çakıl yok. Demek ki hala kazacağız. Aşağı ışınlandı değil mi ya? Ya orada ya orada ya da tepesinde değilse ya arkadaşlar aşağı ışınlanmıştır. Evet, burada. Şöyle bakayım da. Enderman çık oradan ya. Heh. Enderman. Evet arkadaşlar, burayı size normalde göstermiyordum. Ama gösteriyorum artık orası. Öyle buradan da teleport oluyoruz arkadaşlar.
Sinirlendi. Şimdi bunu kırmam lazım. Ya gene mi ya? Bakmadım ki arkadaşlar ya. Bakmadım ya. Bakmadım ya. Bakalım bari. Bakalım. Böyle öldürürler. Arkadaşlar tek attım. Açıkçası kolaydı. Hiç ölmeden böyle de tak yaptık elemanı. Şimdi aşağıya hallettik. Nether'a portal açacağız. Amacımız o Nether'a portal açmak olsun. Nether'a portalı açıp arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Yola çıkması bayağı uzun sürüyor. Bu arada bu düz yolu <laughs> bir tık garip duruyor. Aslında sorgulamam gereken o değil de bu adalar nasıl havada uçuyor? Önemli olan o. Arkadaşlar adalar havada uçuyor mesela ada. Havada uçuyor. Başka adayla bağlantı kurabiliyor. Şimdi trader. Ne satıyorsun? Kazık. Aha diyor bir de. Duydunuz mu arkadaşlar? Aha. Anlamı evet. Anlamı geliyor. Bilenler için. Böyle öldürürler. Onlar da köylü. Ben bir çit yapayım arkadaşlar. Çünkü gelen tüm hayvanlarımız ölüyor.
Nerede? Buğdayı ver hele. Direkt var tabi. İşine geliyor, hemen bakıyor tabi. Bunlarla yapmam ben, bunlarla yapmam. Şununla yap. Bununla yap. Mango, bambu, bambu. Şimdi sen gel bakayım bir. Gel sen. Şuraya alanı yapacağım. Ha, şimdi senin içeri girmen gerekiyor. Gir. Tak, tak, tak. Ha, kalkanı almadık. Su kovasını da ver. Ama şunu bir değiş. Çünkü arkadaşlar buraya doğru bir blok geliştireceğiz. Bir tane eksik kalıyor. Tamam. O da orada öyle kalsın. <laughs> Şimdi craft. Şunlar arkadaşlar. Hemen buradan biraz daha geçelim.
Örümceklerde bir sorun var. Vuramıyorlar. Sniffers. Sniffers başka bir şeydi. O modla. Ha ha ha. Ölmedim ben. Vuramamış, vuramamış. Vuramamış, vuramamış, vuramamış. Orası odunlar, şu anda odun lazım bize, odun. Odun. O 65 blok sonra 6. levelden kurtuluyoruz. 6'ya mı çıkacağız? Ya 6. level'e çıkacağız arkadaşlar ya da 6. Levelden kurtulacağız. Ya 7'ye ya 6'ya. Oo, vurdu. Normalde vuramıyorlardı ya. Yaşamına son verdim. Güzel de. Seni geliştirmemiz lazım. Nereden vurdu ya? Koleksiyonumuza bir tane daha eklendi.
Bir şey de vermedi ya. Ender Pearl verin. Verir be. Bir Ender Pearl ya. Bir Ender Pearl verir yani Ender. Neyse arkadaşlar, o zaman yukarı çıkayım bir. Videoyu bitireyim. Yakında Nether'a gideceğiz. Nether için yolu yaptım. Yaptık. Yaptım. Artık her ne derseniz siz. Yakında Nether'a gideceğiz. Tabii çakıl çıkartmamız gerekiyor. Çakıl. Ve çakıl çıkartırsak gerçekten de gidebiliriz. Bunun altına blok koyacağım. Çakıl çıkarsa düşmesin diye arkadaşlar. Biliyorsunuz çakıl düşebiliyor. O zaman arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Şu kuleye çıkayım. Buradan Nether portalına doğru. Bu video bu kadarlıktı. Evet, aydınlatmazsak başımıza gelecek falan. Neyse, bu video bu kadarlıktı arkadaşlar. Hoşçakalın, kalın. Bay bay. Şunu da öldüreyim de öyle kapatayım arkadaşlar videoyu. O iki tane de. Kolaydı. O zaman işte bu video bu kadarlıktı. Hoşçakalın, kalın, bay bay. Ya oğlum ya, bebek zombi ya. Niye ya? Üf.